Rüyada kürdan görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kürdan görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kürdan görmek. Kürdan helal rızka, tövbe ve istiğfara, temizlik ve temizlik aletlerine, kürdan bazen çocuğa, işçi yahut hizmetliye, kürdanla dişleri temizlemek, malı temizlemeye, onun zekatını vermeye, kürdan imal eden kimseyi görmek, hastalıktan şifaya, dostluk eden kimseye yahut. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.